Kuşadası Belediyesi Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü ilk noktamız Süleyman Demirel Bulvarı üzerindeki orta refüjler. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri orta refüjlerdeki palmiye ağaçlarının budama işlemlerini gerçekleştiriyor. Sıradaki noktamız Değirmendere Mahallesi sekiz yüz otuz altı Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bordür boyama işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi Şehit Erserkan Altınkaynak ikinci Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri asfalt yama işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli beş farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de sizlere Kuşadası Gençlik ve Spor Parkı'ndan veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.